Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. SEC davası hiç gerçekleşmeseydi XRP fiyatı ne kadar yükselebilirdi? Kripto podcast yayıncısı Abdullah Nassif, SEC'in Ripple'a açtığı davanın hiç yaşanmadığı varsayımıyla XRP'nin potansiyel fiyatı hakkında yorumda bulundu. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Dikkat çeken bir diğer husus ise 4 yıl önce, Aralık 2020'de Amerika Birleşik Devletleri SEC'nin Ripple'ı XRP tokenlarında kayıt dışı menkul kıymetler sattığı iddiasıyla mahkemeye vermesiydi. Davadan bir hafta önce XRP 0,6539 dolardan işlem görüyordu. Ancak 22 Aralık 2020'de davanın duyurulmasının ardından XRP'nin fiyatı darbe aldı. Özellikle %50'den fazla düştü ve ertesi gün 0,2214 dolara düştü. Fiyat düşüşü sonraki günlerde daha da kötüleşerek 0,1748 dolara düştü. CoinMarketCap verilerine göre bu, XRP'nin SEC davasının açılmasının ardından ulaştığı en düşük fiyat oldu. Bu noktadan itibaren varlık toparlandı. Ancak fiyat 0,3 ila 0,5 dolar arasındaki sınırlı bir aralıkta kaldı. Özellikle XRP'nin Aralık 2020'de 0,6539 dolarlık dava öncesi en yüksek seviyesinden 29 Aralık 2020'de 0,1748 dolarlık en düşük noktasına kadar yasal gelişme XRP'nin fiyatında %73'lük bir düşüşe neden oldu. Bağlam olarak 100.000 dolar XRP'si olan bir yatırımcının portföyü 26.756 dolara düştü. Bugüne hızlıca ilerleyelim. XRP SEC davasını kazandıktan sonra token 3,15 dolardan işlem görüyor. Bu dava kaynaklı 0,1748 dolarlık düşük seviyelerden %1, 338'lik büyük bir toparlanmayı işaret ediyor. Ya SEC davası XRP'ye hiç olmasaydı? Bu arada XRP tutkunları, SEC'in Ripple'a dava açmaması durumunda XRP'nin mevcut fiyatının ne olabileceğini merak ediyor. Abdullah Nassif gibi geniş çapta takip edilen piyasa yorumcuları, XRP'nin token başına 12,80 dolar değerinde olabileceğini savundu. Bu rakamı, Bitcoin'in 2020 yarılanmasından sonraki performansından ilham alarak türetti. Matematiksel tahminlere dayalı XRP potansiyel fiyatı. Bitcoin madencilik ödülünün 11 Mayıs 2020'de yarıya indiği gün, XRP 0,1885 dolarlık bir dipten işlem gördü.
3 ay sonra, kısa süreliğine 0,30 dolar aralığına yükseldi. Kasım ayına gelindiğinde, XRP %307 oranında artarak Bitcoin yarılanma günündeki düşük seviyesinden günlük 0,768 dolarlık bir yüksek seviyeye çıktı. Bu arada, davanın ortaya çıktığı 22 Aralık 2020'de XRP, 0,5216 dolarlık günlük bir zirvede işlem görüyordu. Dava hiç gerçekleşmemiş olsaydı, XRP'nin yörüngesi 0,1748 dolar, A düşüşten ziyade bu fiyattan devam edebilirdi. XRP bu dipten itibaren %1560 oranında yükseldiğinden, 0,5217 dolardan benzer bir büyüme XRP'nin fiyatını 8,65 dolara çıkaracaktır. Bu arada, XRP'nin 2020-2021 boğa sezonundaki yükselişi büyük ölçüde engellendi. Çünkü birçok Amerika Birleşik Devletleri borsası tokeni listelemeyi çoktan kaldırmıştı ve bu da piyasa erişimini sınırlamıştı. Esasen, dava hiç olmasaydı XRP 8 dolardan çok daha yüksek işlem görüyor olabilirdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.